Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mi'nin, Mi Türkiye'nin kendi mağazasından aldığımız Mi Band dört akıllı bilekliği satın aldık. Ve bugün sizlerle beraber onun kutu açılışı videosunu çekeceğiz. Ee, göstereyim hatta şöyle. Şöyle bir şey. Aslında Mi Band e, bu dört bir gerisi beş alacak. Hem beş hem dört alacaktık. Bir tane beş bir tane dört. Ee, sonra da fikrimizi değiştirip bir tane beş mi alsak dedik. Sonra da gittik bir tane dört aldık. Neden <laughs> bilmiyorum. Neden bilmiyorum işte. O yüzden de gördüğünüz gibi bir tane Mi Band dört aldık. Daha klasik yani daha güzel diye. Özellikleri şurada. Ben İngilizce olduğu için okuyamıyorum. Diğer tarafta da şöyle binlerce özelliği var. Açıp göstereceğim hatta size. Şimdi hazırsanız ilk kutusuyla başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Şu tarafı açtım gördüğünüz gibi. Geliyor. Aa, bunu aldık da çok kötü davrandım ya saate. Evet, şunu aldım. Şöyle koyalım. Bir etrafa. Kutusu da önemli yani bu. <laughs> İlk önce şurada bir var ama ben ilk önce büyükten değil bir küçüğü görmek istiyorum. Ee, şurada bir tane şey var. Orayı bir açalım hemen. Ne diyormuş? Ne var ne yok. Aldım. Şimdi burada bir tane böyle kılavuz var. Böyle bir tane kalın bir kılavuzumuz var. Heh, burada. Önemli olan şey burada. Şurada ne açılmayan bir şeymiş. Heh. İşte. Arkadaşlar Çok farklı bak. Bunun hani ekranı var ya, ekranını çıkartıp buna takmakla uğraşıyorsunuz. Bunun dezavantajı bu. Ama Mi Band beşte o dezavantaj değil, avantaja dönüyor. Bu yok. Böyle mıknatıslı bir şey var. Ar- arkasına böyle bunda ekranını çıkartıp buna koyuyorsunuz. Dediğim gibi beşte mıknatıslı. Bunu çıkarmak uğraş, uğraşmak falan çıkarıp takmak biraz dezavantaja gidiyor ama bir şey olmaz. Kablosu kısa, siz onu uzatmayla şey yaparsanız. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle bir şeye sahip. Şimdi en büyüğüne geldik. Bir saatimizi açacağız. Güzel bir paketlemeye sahip. Ve açtık arkadaşlar. Sonunda bu Mi Band dörde ulaştık. Hemen nasıl açılıyor? Böyle gördüğünüz gibi bile, bileğinize takılıyor kolay bir şekilde. Hiç bolluğunu falan ayarlamak da çok kolay. Şimdi arkadaşlar onu nasıl açacağımızı bilmiyoruz ama bay bay. Videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.